Merhabalar arkadaşlar. Bugün Şenol'la beraber Floppa bulma oyununa girdik.
Evet, merhaba.
Floppa'yı biliyorsunuz arkadaşlar. Bir kedi çeşidi. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım Şenol'la bulmaya. Şu an şurada floppalar mı var? Yok, onlar insan galiba. Arkadaşlar ben yokken Şenol bu oyuna girip bazı karakterleri bulmuş, yani floppaları. Evet Şenol, bana da yardımcı olur musun? Acaba floppalar nerede?
Sana ilk önce şeytan Floppa'nın yerini söyleyeyim mi?
Şu an en kolayını söyler misin ilk önce lütfen?
Tamam.
Nerede? Şu evin içinde vardır bir tane. Evet, var.
Evin içinde bir tane yok. Dört tane var.
Aa, bu ne?
O Floppa işte.
Yani alınmıyor bu.
Onun üstüne gideceksin, öyle alınıyor.
He.
Bak şurada hiç sevmeyen bir Floppa var.
Nerede? İyi, iğrenç bir şey bu arkadaşlar.
Bak mesela burada da var.
Aa, çok tatlı.
Bak burada da bebek Floppa var.
Kim? <laughs> Bu ne biçim bir floppa? Durun arkadaşlar. Dur, bazılarını olacağım. Bir dakika arkadaşlar. Nereden olunuyor ablacığım?
Morplara basacaksın abla.
Morluklar yazıyor orada.
Morplar.
Neyse. Alttakini denemek istemiyorum. Şunu almak istiyorum. Ay çok tatlı bu.
Bir de arkadaşlar eğer onların üstüne basıp size bir de nerede oldukları için ipucu da veriyor oyun.
Hey. Acaba başka floppa nerede var? Şurada kaya floppa olabilir mi? Sen neredesin ya?
Ho ho ho.
Bu ne ya?
Ho ho ho. No.
Arkadaşlar ben geldi. Bu aleyküm.
Selamın.
Bu köpeğin adı ben arkadaşlar.
Ben.
Ben kendi karakterime dönmek istiyorum. Nasıl dönüyorum Şenol?
Reset çekiyorsun öyle la.
Reset çekelim.
Nasılım? İyi miyim?
Bir dakika Şenol'cum, geliyorum. Neredesin? Ha, bu sen misin?
Buyum, topum.
Şenol nereden bulduğunu söyler misin ablacığım? Ben de bulmak istiyorum.
Öncelikle sana şeytan yerini göstereyim mi?
Şenol'cum şeytana video başlamadan önce anlatmıştın zaten, görünmez yer falan falan var diye. İlk önce kolayları bulabilir miyim ablacığım?
Tamam.
Kesin şurada bir tane vardır. Yokmuş. Yokmuş.
Evin içine girsene.
Evin içinde var ki o yüzden.
Burada Doktor Floppa var.
Kim?
Doktor.
<laughs> Çok tatlıymıştır. Hemen alayım. Doktor Floppa, Doktor Floppa. Nerede Şenol? Heh, burada. <laughs> Bu çok garip bir şey olmuş arkadaşlar ya. Tam bununla bir devam edeceğim ben.
Tamam.
Bakayım başka nerede olabilir, nerelerde olabilir. Şu kayaların üstüne çıkalım arkadaşlar ben.
Koş koş koş. Ya senin üstüne çıksam şuradan zıplayabilir miyim?
Abla gel şuraya. Hızlı koşmayı açar mısın?
Nereden? Ha tamam açtım.
Hadi gidelim.
Koş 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 koş.
Çıkma şuradan.
Çık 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 çık. Çık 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 çık. Burada ay düştüm düştüm, ben nasıl düştüm?
Gel.
Aa, ağacın içine girdim. Ağacın içine girdim. Heh.
İçine mi?
Evet.
Gel. Bak burada bir ev var.
Bakayım. Evet, içinde bir şey var ki sen beni heyecanlandırıyorsun.
Evet var içinde bir şey.
Floppa başlangıç evi değil mi ya bu?
Kral Floppa'yı almak ister misin?
Floppa evet, almak isterim.
Ama ilk önce gel de senden şuradaki bir çikolata.
Çikolata. De bir dakika, çikolatayı ilk önce bir almak istiyorum.
Kral Floppa.
Çikolata nerede? Heh, burada.
Sana Kral Floppa'yı vereyim mi?
Nerede?
Burada.
Heh, orada dur. Aa, onu görmemiştim ben.
Nasıl görmedin?
Hadi.
Ah çok güzelmiş bu.
<laughs> Kralla devam edelim. Heh, burada.
Neredesin?
Buradan neredesin? Sen neredesin?
Asıl sen neredesin?
Camdan aşağı atlıyorum.
Dur. Dur abla.
Evin yanında bir yerdesin. Ha gördüm. Gel aşağı inek.
Heh, merhaba. Hadi.
Yuppi.
Yuppi.
Aa bak Sonic Floppa.
Onun yerini sana söyleyeyim mi? Bu kolay.
Söyleme.
Tamam.
Hadi gidelim, şeytanı bulalım. Şeytanı çok merak ettim.
Şeytanı mı? Gel.
Arkadaşlar benim merak ettiğim bir şuradaki şu arkadaşlar. Bunu merak ediyorum.
Aa onun yeri çok kolay. Hemen sana onu gösteririm.
Bir de arkadaşlar şunu merak ediyorum.
Abla gel gel.
Sonic'e.
Abla gel, senin gösterdiğin hemen şurada.
Aa bir dakika. Şu an, ha, tamam dur bir dakika. Neredesin?
Gel buradayım, arkandayım.
Ha gördüm seni.
Gel.
Evet hadi.
Gel bak. Hemen şurada kırmızı bir şey görüyorsun ya, hemen orada.
Aa, ben orayı hiç görmemiştim.
Bak burada. Gel. Şunu boş ver ve üstüne git.
Aa çok tatlı. I love you.
Abla gel. Gel gel.
Şurada.
Abla gel.
Aa çok tatlı ya bu. Havuzun içinde mi bir tane var?
Abla bir gelsene. Bir gelsene.
Havuzun içinde mi?
Evet havuzun içinde de bir floppa var.
Ben niye aşağı inemiyorum? Ha, bir dakika, hızlı koşmayı açtım için inemiyorum.
Abla bir de burada bir tane kaya floppa var bence.
Şey ben aşağı inemiyorum. Ha indim tamam.
Abla burada ya su. İçine bin.
Bir dakika dur dur. Aldım da geri çıkamıyorum. Ay ne oluyor? Ay oyun dondu bir an Şenol. Ha dur tamam dur. Tamam.
Aldın mı? Abla gel yukarıya çıkıyoruz.
Evet aldım. Nereden?
Gel gel. Buradayım.
Heh gördüm seni top Şenol.
Ya.
Şeytanı bulalım. Ay bu çok tatlıymış ya. Arkadaşlar bakın like atın like atın diyor.
Abla bak. Sonic.
Çok güzelmiş. Arkadaşlar arkasından kalp çıkıyor ya, o kalpler size gelsin.
Çok yavaşsın.
Hızlı koşmayı açarsam.
<laughs> Şimdi sen yavaşsın. Sonic'i geçiyor. Sen ne biçim Sonic'sin ya?
Abla sen palyaçoyu merak ediyor musun?
Hayır.
Tamam, çünkü o da hemen burada ağacın üstünde.
Benim bir tane arkadaşım şeylerden korkuyordu. Palyaçolardan korkuyordu. Hani nerede şunun ağacın üstünde? Aa, gördüm.
Da gel sen ilk önce gel de şuradaki floppayı al.
Gördüm. Bir dakika şu mu? Aha, aldım.
Gel gel abla, sen ilk önce şu floppayı al.
Bir dakika şu an arkadaşlarımıza palyaçoyu bir deneyeyim. Palyaço. Bu nasıl okunuyor ya? Palyaço, palyaço.
Abla gel gel.
Palyaço.
Evin içine gir.
Neyi alıyoruz biz şu an?
Bu.
Pasta floppa mı?
Hayır bu.
Merda <laughs> aşçı. Pizza var mı peki ya? Pizza, pizza, pizza.
Pizza floppa yok tabii ki.
Gibi şeyler var. Yiyeyim. Aa, oturabiliyormuşuz. Tamam dur hemen aşçı mıydı?
Daha yeni mi öğrendim? Evet.
Aşçı, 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 aşçı. Heh, burada. Yii, Granny gibi oldu. Gel buraya, seni yiyeceğim. Yemeyeceğim.
Ben şeytanım.
Kafana vuracağım seni. Ne yapayım? Şeytanlar gözükmez. Sen niye gözüküyorsun?
Gözükürüm.
<laughs> Ay yere düştüm. Sen de gel. Hadi şeytanı göster bana.
Gel gel.
Ay.
Ama şu klasik kırmızı eve gel.
Hi hi hi.
Kırmızı.
Dur dur dur. Dur neredesin?
Gel. Allah seni.
Camdan içeri gireceğim.
Allah bak.
Giremiyorum.
Gel gel.
Giremiyorum, cam var.
La gel.
Ne oldu?
Bak.
Aa, ne?
Görünmez merdiven var burada.
Bu ne?
Ve burada da işte ahan da şeytan floppa.
Arkadaşlar siz de gidebilirsiniz. Bakın şu kırmızı evde. Şöyle yukarı çıkıyorsunuz.
La gel gel bak burada şeytan floppa.
Hani ya?
Burada.
Hani nerede? Git. Aa, şeytan kulakları. <laughs> Ben de alacağım. Ben de.
La bu arada bilmiyorsun altın floppayı bu oyunun yapımcısına katılırsak alıyoruz.
Şeytan. Güzelmiş. Şu bacağının içinde bir şey var mı? Bir dakika dur. Yokmuş bir şey.
La gel sana, ben sana bir de yuvarlak floppa.
Şöyle ben aşağı atladım. Aşağı atladım.
Aşağı. Neredesin?
Eh, buradayım.
Tamam. Allah gel.
Şeytan kardeşliği.
La gel gel.
<laughs>
Gel. Şimdi abla parka gidiyoruz.
Aa, bu ne? Ay yo, bir an floppa sandım. Ay ne tatlış bir şey.
Abla gel. Gel şuraya. Abla al, şurada ben var. Bak.
Aa.
Benim kulağı.
<laughs> Ben küp yazıyor burada da.
Gel abla.
Dur bir dakika, şu an arkadaşlarımıza göstermem lazım. Bağırmasan çok iyi olur ya.
Tamam hadi gel.
Kulaklara bak, yerim seni ben.
Al abla burada. Abla gel.
Arkadaşlar bunun adı Ben'miş. Bu köpeğin adı.
Sonic. Sonic.
Sonic. Aa, burada ne işi var ki Sonic'in? <laughs> Ağzından bir şey çıkıyormuş gibi. Şancığım ablacığım çok bağırıyorsun. Birazcık heyecanlanmadan oyna.
Tamam.
Kolaymış bu.
Aa nereye çıktım?
Düştüm.
Nasıl çıktın ha? Şuradan çıkmış. Aa, şurada bir şey mi var? Yokmuş. Bu ne? Yok. Şu kaydıraktan kayılabiliyor mu?
Biliyor.
<laughs> Şunu kapat. Çok tatlı. Arkadaşlar az önce göstereyim yani. Dur bir dakika arkadaşlar. Şu köpeğin adı benmiş. O niye? <laughs> Ne? Bulunamadı zorluk.
Abla baksana.
Topuk. Aa, çok güzel. Nerede o?
Abla gel. Şuradaki mavi eve çıkıyoruz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Şenol bir durur musun? Bir dur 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 dur.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, Şenol'un üzerinde yazı var ya, 666 Nisa 6. O benim adım. Nisa 53 de Şenol'un adı. Biz tablet ya da işte ben tabletten oynuyordum. Şenol telefondan, onları değiştirdik. Yani Şenol şu an benim tabletimden oynuyor. Ben ise onunkinden oynuyorum. Onu gıcık etmek için adını değiştirdim. Şunu almış mıydık biz ya?
Abla o kalp floppa.
Ha, almıştık.
Gel.
Hadi bana neyi göster bilmem.
Göstereceğim, gel gel.
Neyi göstereceksin ki?
Sana ilk önce çimen floppayı göstereyim mi?
Aa bak orada birisi çimen olmuş. Demek ki yerde. Yerde mi? Değil.
Abla gel, beni bulduğumuz yere gel.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeyim. Ben sürekli karakterimi değiştirdiğim için beni bulmanız pek mümkün değil. Roblox'ta aratırsanız yani. Şey bir şey diyeceğim. Nereye gidiyor ya?
Benim kulağın olduğu yere gel. Aha burada.
Ben hani?
Bak.
O ne?
Çimen floppa.
Bir çekilir misin? Çek.
Çimen.
Ay ağaca benziyor. <laughs> Çin flopla. Bir an cin diye okudum. <laughs> Çin.
Da gel. Şuraya çıkacağız.
Buraya mı?
Evet.
Buraya mı?
Evet.
Şey kayıp floppa var mı? Söyleyemedim adını.
Evet.
Floppa.
Evet var.
Aldın mı?
Ve ben şansı üstünden geçtim, inanır mısın?
İnanırım.
Kalpli floppayı görünce yanlışlıkla üstünden geçtim.
Niye kalpli floppanın yanında bana vermedin ya onu?
Yemem. Gel.
Şu an eve gelmiştik ya.
Kayalara bak.
Bakayım hani.
Burada yoksa diğer evde de olur. Ha gel burada.
Bakayım dur. Ha, bu ne ya? Tek boynuzlu floppa. <laughs> Bunun tek boynuzu yok ki. Arkasında da bir tane boynuzu var.
Abla biliyor musun burada farklı haritalar da var.
Ben de şunu alayım.
Farklı haritalar da var.
Evet burada varmış. Dur açısında. Biz şu an şundayız arkadaşlar. Cycle Mode'dayız galiba. Şehir floppa. Biz sadece bunu oynasak yeterdir.
Abla. Abla bana vur içeyim. Gideyim. Vur gideyim.
Vuruyorum. Hazır mısın? 1, 2, 3. Vurmadım ki. <laughs> Dur bir daha vurayım.
<laughs> Al sana ben bir de bunun yerini göstermiyorum.
1.
Bu çok zor bir şey.
Ay şurada. Yok bir dakika. Göster göster. Evet onun da zor yazıyordu.
Gel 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 gel. Abla gel gel gel. Şuraya gidiyoruz.
Bir dakika. Hadi.
Nereye gidiyor?
Buraya.
Bu ne biçim bir floppa ya?
Gel. Ama dur. Bir dakika bir bakıyorum, o burada mıydı?
Atlayayım mı aşağı? Aa, atla. <laughs> Yanlış oldu.
Allah aşağıya değil, tam da şuradaki deliğin içindeydi.
Bir dakika arkadaşlar, ben şu an görebiliyorum da siz göremiyorsunuz. Hemen göstereceğim.
Gel abla. İlk önce şuraya çıkıyoruz.
Bakın arkadaşlar, buraya çıkıyoruz. Şurada bir yerde bak.
Kenar.
Ben kenara atlayamam. Beceriksizim ben.
Abla hızlı koşmayı kapatırsan geçebilirsin.
Dur ama şimdi oraya hızlı koşayım.
Bak burada.
Bir dakika arkadaşlar. Şenol'dan ben görebiliyorum şu an nerede olduğunu falan da siz göremiyorsunuz. Hemen göstereyim size bir.
Bunu da ben yanlışlıkla dükkanı büyütürsen gördüm. Gel.
Bakın arkadaşlar. <laughs> Şu an bir çekilsene. Geri git, geri git. Bakın arkadaşlar nasıl saklamışlar. Bu ne biçim bir şey ya.
Değil mi? Çok kötü bir floppa. Ve ben aşağıya atladım.
Ay. Ben şuradan çıkabilir miyim? Dur şu hızla.
Ama sen bulmadığın abla büyük floppa kaldı.
Çıkamıyorum şuradan. Buradan çıkabilirim. Dur bir dakika Şenol'cum.
Bir de inşaatçı floppa. Bir de taş.
Burada.
Bak.
İyi, bu ne biçim şey. Evet. Çim floppa çok garipmiş. Ben onu bir an ilk gördüğümde zehir floppa sandım. Şenol sen neredesin ya? Bu musun? Ha, hadi gidelim.
Ama dur dakika.
Hadi gidelim.
Dur dur.
He, Şenol'un hesabında oynamak da çok zormuş. Bu ne? Alttan bakınca çok iğrenç gözüküyor ya bu.
Abla nasılım? İnşaatçı floppa.
Bakayım dur, neredesin ya sen?
Buradayım.
Gideni sen sandım bir an.
Bu bak inşaatçı floppa.
Hadi gidelim. Demek ki büyük ihtimalle bir tane kırık ev var. Tamir edilmesi gereken.
Abla gel gel sana ben ilk önce bir şu taş floppayı vereyim.
Neredesin?
Şuradayım. Kalpli olan yerde.
Ha dur geliyorum. Aha gördüm seni, bekle. Kaya floppa. Kaya gibi.
Dur abla gel gel.
Kayayı alın, kaya gibi çocuklar. Aa bebeği almış. Ay bir dakika arkadaşlar, ben evin içinde aldıklarımı göstermemiştim size.
La burada kaya floppa.
Şöyle bebeği almak istiyorum. Ay çok tatlı.
La burada kaya floppa.
Tamam Şenol'cum geliyorum ya. Hani?
Bebek misin? Ha bu.
Aa <laughs> bu ne biçim bir şey. Arkadaşlar şu kulakları olan şuradaki. Çok tatlı bebiş. Bebiş bebiş. Hemen dur kayayı da olalım. Kaya kaya. Ha burada. Kolaymış ya bu. Üstünde kolay yazıyor. Bunun yüzü nerede? Ha buradaymış. Hadi inşaatçıya gidelim.
Hadi gel. Buraya çıkıyoruz.
Çıkalım.
Çok yavaş ya.
Hızlı açsana.
Hızlı açsam bile yavaş.
Ben niye çıkamıyorum ha?
Ben ses yapayım biraz. Aa, müzik gitti. Bu niye gitmiyor? Şenol yardım et, çıkamıyorum ben buradan.
Abla sürekli zıplamaya basacağım.
<laughs> Olmuyor bir şey. Heh, oldu.
Abla bak burada. Dev floppa.
Dev mi?
Evet.
Aa, yere düştüm.
Bak burada.
Arkadaşlar ya tam Şenol tamam dur geleceğim. Arkadaşlar Şenol'a bakarken düştüm ya. Şenol yanımda ya, tabletle oynadığı için yanımdan onu görebiliyorum nerede falan diyor.
Abla bana ben olsun bunda eğer yavaş açmazsan düşebilirsin.
Tamam ne yapayım? Çıkamıyorum. Heh.
Neredesin de?
Geliyorum.
Gel. Bu sen misin? Gel gel.
He ben.
Bak tam da burada.
Şenol'a sana bakarken düştüm. <laughs> Bu ne?
Burada. Dev floppa. Hızı kapatmayı unutma.
Aa, üstüne çıktım.
Büyük floppa.
Bir daha yapacağım onu, bir dakika. Ya yapamadım.
Onu ben de yapabilirim. Ha, yapamadım neyse.
Dev floppa nerede ya? Dev dev. Büyük floppa buradaymış. Bunun bir boy ölçüştürelim. <laughs> Bunun neresi büyük diyecektim ya. Biraz daha büyük olsaymış keşke, dev gibi. <laughs> Yavrum gel bakayım buraya.
Abla istersen başka bölümlerde de diğer haritalara gidelim.
Olur. Olur. Bu çok yavaş. Dur hızlı alayım. Şu an bir şey diyeceğim. Sen o işçiyi nereden aldın? Çalışkan floppa galiba.
İşçi floppa.
Çalışkan değilim. O işçiler çalışkan oluyor.
Gel gel. Şu kulübeye gel.
Kulübe. Evet buraya gelmiştik zaten.
Arkasında.
He. <laughs> Bakayım oluşturucu floppaymış bu Şenol. Nerede?
Bakayım sana göstermediğim başka kalmış mı?
Şeyden. Şenol altın floppa kaldı.
Altın floppa yapla bu
Oluşturucu.
oyunu yapan kişinin grubuna katılırsa kalabiliyoruz onu.
Bakayım biz şu an hangisini almamışız. Şu üçünü aldık. Şu üçünü aldık. Şu üçünü aldık.
Ama hepsini aldık.
Üçünü aldık.
Bir tek bu kaldı. Onu da üstüne bas.
Üçünü aldık. Üçünü aldık.
Üstüne bas abla. İpucu.
Altın floppa almak için büyük oyun grubuna katıl diyor.
Evet.
Ama ben katılmak istemiyorum. Hadi Şenol'cum en sevdiğin başlangıca gidelim. Reset çek. Başlangıca gidelim.
Tamam.
Hop, ben çektim bile.
Aslında hemen yanımızdaydı.
Geldim.
Tamam.
Şimdi neredesin?
Buradayım.
Yanıma gel yanıma. Ha.
Tamam gel.
Arkadaşlar tekrar diyeyim. Şu buzlu kafa var ya, aslında benim hesabım. Benim şu an ben kızım ya. Hani. Bu da Şenol'un hesabı. Karakterleri değiştirdik. Aynı zamanda hesapları da. Yani benim arkadaşlık göndermek istiyorsanız şu Şenol'un buzlu kafa olana adımı yazın, çıkarım.
Tamam.
Zaten şöyle bir kızım falan filan falan filan işte arkadaşlar, anlatmak istemiyorum. Hadi en sevdiğim floppayı al.
Tamam, ben aldım.
Benimki galiba şuydu. Şu. Bu.
Benimki de bu top. Vur uçayım.
<laughs> Evet arkadaşlar, çok güzel olmuş. Arkadaşlar Roblox'ta benim hesabıma da yani arkadaşlık isteği göndermek istiyorsanız şu yuvarlak floppanın adını girebilirsiniz. Ama kafam buz değil arkadaşlar. Ben siyah saçlı bereli kızım. Onluyum. Evet, çok tatlı. Gel Şenol'cum, videomuza son verelim. En sevdiğin o muydu senin?
Yo, bunların ikisini seviyorum ben.
Benim bu birinciydi ama ben bununla bitirmek istiyorum. Diğeri de şu arkadaşlar. Şu.
Şeytan.
<laughs> Ben şeytanla bitirsem. Hayır, ben şu üsttekiyle bitireceğim.
La gel hadi şuradaki gizli yerde bitirelim.
Gizli yer mi var?
Evet.
Hani? Her şey yukarı giden. Gel gel, burada burada. Şurada şurada. Az da olsa gözüküyor.
Aynen.
Hop, çatıda bitirek gel.
Aynen. Aa, çıkamadım.
Gelsene Şenol.
Çıkamadım.
Ay iki saat.
Aa, sıkıştım şimdi de.
Ay bu sefer de ben düştüm. Kenardan gel, kenardan.
Evet, tamam geliyorum.
Evet, geliyor. Gel.
Geldim.
Gel. Gel. Yukarı gel, yukarı, orada değilim ben.
Hmm.
Şu an...
Burada kalacağım ben. Gidin.
Hayır gel. Şenol ya, çık şuradan, şuraya gel.
<laughs> İyi tamam.
Yüzün dön arkadaşlara.
İyi.
Şenol. <laughs>
Tamam. Döndüm.
Aa, burnunda da bunun şey varmış. Top varmış.
Daha yeni mi görüyorsun?
<laughs> Evet. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın ve Şenol hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3. Hoşça kal.
Hoşça kalın.